Merhaba sevgili seyirciler, ben Arzu Akdeniz. Belçika'nın Temse şehrinden sizlerle olacağız. Efendim, Belçika Sivaslar Birliği'nin düzenlemiş olduğu Anadolu ve Yardımlaşma Gecesi'ne konuk oluyoruz. Gelin hep beraber görüntülerimizi izleyelim.
Gurbetçilerin Sivaslılar Derneği çatısı altında bir araya gelerek gönüllü bağışlarda bulunmalarının ve bu bağışların Türkiye'deki engelli vatandaşlara elektrikli tekerlekli sandalye yardımı kampanyasıyla toplanarak ulaştırılmasının önemini vurgulayan bir etkinlik gerçekleştirildi. Katılımcılara bu anlamlı etkinliğe katkılarından dolayı plaketler ve ödüller takdim edildi. Gecede Belçika'nın yerel sanatçılarıyla birlikte ünlü şarkıcılar Ömer Faruk Yurtseven ve İsmail YK gibi isimlerin de katılımıyla unutulmaz bir konser düzenlendi.
Engelliler için yapılan bir akşam olduğu için hayırlı bir gün. O yüzden dediğim gibi gelen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir gün olacak.
Evet sevgili İsmail.
Evet, merhabalar.
Sensiz olmuyor biliyorsun.
Biz de burada iki kişiyiz. Aynen, biz de katılıyoruz. Ablamın da dediği gibi biz Sivaslı değiliz ama biz de gelmek istiyoruz diyen sevenlerimiz var. Tabii ki dedik yani Sivas Birliği'nin tabii ki düzenlediği bu gece kapıları herkese açık.
Hayranlarımız çok fazla tabii.
Katılımcılar eğlenceli bir atmosferde hem geleneksel hem de popüler şarkılar eşliğinde keyifli vakit geçirdiler. Ayrıca gecenin önemini ve değerini vurgulamak adına Belçika'nın başkonsolosu da etkinliğe katılarak desteklerini sundu. Bu etkinliğin amacı Belçika Sivaslılar Birliği'nin faaliyetlerini daha geniş kitlelere duyurarak haber değeri oluşturmak ve yapılan yardımların artırılmasını sağlamak.
Belçika'nın Sivaslar Birliği etkinliğimizden görüntülerimizi sizlere aktardık. Evet efendim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Kadim Argo.
BELÇİKA SİVASLILAR BİRLİĞİ Başkanı. Bu gece Anadolu Yardımlaşma ve Dayanışma Kardeşlik Gecesi oldu, yardımlaşma gecesi oldu. Çok güzel geçti.
Ve biraz sizleri tanımak isteriz.
Ben Hasan Ercan, BESPİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Üçüncüsünü gerçekleştirmiş olduğumuz Anadolu Yardımlaşma ve Dayanışma Gecesi'nde yine çok güzel bir gece yaşadık.
Ben Yalaz Erdoğmuş, Ritmos'un sahibiyim. Bu üçüncü herhalde bizim yapmış olduğumuz, dördüncü mü bilmiyorum. İnşallah devamı da gelecek bu yardımlardan dolayı. Elimize gelen katkıları inşallah depremdeki arkadaşlarımıza elimize geldiği kadar kullanmaya çalışacağız.
Evet, biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben İdris Kırkaç, BELÇİKA SİVASLILAR BİRLİĞİ Yönetim Kurulu üyesiyim. Bugünkü gecemizde sizleri de öncelikle aramızda gördüğümüz için çok teşekkür ediyorum.
Sizin de duygu ve düşüncelerinizi alacağım efendim. Hoş geldiniz öncelikle. Bize kendinizden bahseder misiniz?
BELÇİKA SİVASLILAR BİRLİĞİ Başkanı'nın eşiyim. Biz de elimizden geldiği kadar karınca kararınca yardım etmeye çalışıyoruz. Hep beraber arkadaşların desteğiyle.
Anadolu ve Yardımlaşma gecemizden biraz da sizden bilgi alacağım. Bizi kendinizden bahseder misiniz?
Ben Azime Yıldırım, Kadın Kolları Başkanıyım derneğin. Bugünkü mesela yaptığımızın Türklerin yardımlaşmakta ne kadar merhametli, yardımsever millet olduğumuzu gençlerimize de öğretmek amaçlı. Engelli kardeşlerimize bu esnada da bir destek olduğumuz için de böyle bir organizasyon yapmak ve olmak çok güzel bir şeydir yani.
İsmim Ayşegül Polat. Sivaslıyım. Belçika'nın Anvers şehrinde yaşıyorum. Kadınlar kolunda görevliyim ben de. Şu an bu gecede toplanan bu yardımlara gelen gelemeyen herkese öncelikle çok çok teşekkür ediyorum.
Belçika'nın Temse şehrinden görüntülerimizi sizlere aktardık. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.